Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Floki ve Shiba üzerine konuşmaya çalışacağız. Floki ve Shiba tarafında önemli gelişmeler bulunuyor. Bunların detaylarını iyi bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. İkisinin de fiyat beklentisinin giderek yükseldiğini belirtebiliriz. Bunun yanında SEC ve Binance tarafındaki gelişmelerle birlikte SEC tarafında önemli beklentiler var. SEC'e darbe vurabilecek mi Amerika Birleşik Devletleri? Amerika Birleşik Devletleri'nden de SEC'e önemli tepkiler var. Bunların detaylarını uzun bir şekilde incelemeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sizler için özel videolar, özel içerikler üretmeye çalışıyorum. Destekleriniz, abonelikleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Floki ile başladığımızda arkadaşlar BSC News'in haberi bizlere paylaşılmış durumda ve burada da Floki'nin University of Floki lansmanını kripto alanında devrim yaratıyor diyerekten bu haberi bizlerle paylaşılmış durumda. Bilginizi, becerilerinizi geliştirmeye ve kripto devrimini kucaklamaya hazır olun. Sürükleyici bir öğrenme deneyimi için bizi izlemeye devam edin diyerekten bu haberi bizlerle paylaşmış ve bir makale paylaşılmış durumda. Bu makalenin detayına girdiğimizde arkadaşlar Floki'nin artan sayıda kripto kullanıcısına hitap eden, faydayı hızlandıran ve Floki ekosistemi açısından farklılık sağlayan bir kripto eğitim platformu olan University of Floki 2023'te başlatılması planlanıyor. Kripto eğitimi üzerine University of Floki yine inanılmaz bir adımla piyasaya adını duyurmaya başlamış durumda arkadaşlar. Kapsamlı kripto eğitimi sağlamak için bu tarz bir gelişme yaptığını ve gördüğünüz gibi adımların başarılı bir şekilde adım atıldığını da burada bizlerle görüyoruz. 2025 yılına kadar da dünya çapında 1 milyardan fazla kripto kullanıcısı olabileceğini gösteren açıklamaları da bulunuyor arkadaşlar. Floki'nin bu tarz bir eğitim platformu amacı ve genel olarak kripto piyasasındaki çalışmalardan farklı bir adımı da hem kripto piyasasında adından yeniden söz ettiriyor hem de ciddi anlamda pozitif bir adım olduğunu da belirtebiliriz. Fiyatları ciddi anlamda etkileneceğini de düşünüyoruz. Bunun yanı sıra Floki'nin sık sık paylaşmaya başladığı airdrop gündemi tekrardan paylaşılmış durumda arkadaşlar. Floki tarafından sahte airdrop Telegram mesajlarına, videolarına dikkat etmeniz üzerine bu duyuruyu bizlerle paylaşılmış durumda. Ve burada da arkadaşlar dolandırıcı olduklarını, Floki'nin herhangi bir airdrop yapmadığını ve yapmadığı da düşünmediğini belirten açıklamalar bulunuyor. Floki kısmında Floki yatırımcıların bu konuda dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Hızlı bir şekilde Shiba kısmına geçelim. Shiba Kusama'dan önemli bir haber arkadaşlar. Kusama'dan Shiba Inu'nun Shibarium için bomba bir güncellemesi yayınlandı diyerekten geçtiğimiz günlerde bizlere özel bir haber paylaşılmış durumda. Bu haber ile birlikte de ciddi anlamda yükseliş beklentisi, Shibarium beklentisi giderek arttığını söyleyebiliriz. Shiba Inu'nun yaklaşan duyurusu çığır açan ilerleme vaat ettiğini, ekosistem yönetişimi, gerçek hayattaki uygulamaları, yapay zekayı ve doğrulayıcıları birleştirmeyi amaçladığını, topluluk içinde Shiba güncellemesi beklentisinde arttığını görüyoruz arkadaşlar. Bu adımlar bizler için önemliyken güncellemelerin artması rakipsiz bir teklif olduğunun belirtisi de Shiba tarafından gelmiş durumda. Shiba son zamanlarda sessiz kalsa da Shibarium ve Kusama tarafından çalışmaların, altyapı çalışmalarının merakla beklediğini görüyoruz. Geçtiğimiz videoda da bahsettiğimiz gibi 0,01 centlerin beklentileri de hala gündemde. Bu tarz gelişmeler de her an yaşanabilir diye düşünüyoruz arkadaşlar.
Floki ve Shiba kısmını atlayıp genel bir SEC, Amerika Birleşik Devletleri ve Binance tarafına bakalım arkadaşlar. SEC tarafından baktığımızda SEC Başkanı'nın yeni açıklamaları olduğunu, kripto paralarda ne olacak üzerine açıklamalar var. Ve burada SEC Başkanı'nın geçmişten örnekler vererek kripto paraların menkul kıymet olduğu görüşünü yenileyen açıklamalar var. Ve bunun ardından da altcoin'ler ek faydalar yatırım sözleşmenin tanımından sıyrılamayacağının altını çizerek Gensler artık atağa geçti ve yüksek sesle düşündüğü her şeyi savunuyor açıklamaları var. Ciddi anlamda Gary Gensler'ın önemli iddiaları var kripto piyasası hakkında ve Binance ve Coinbase gibi borsalarda önemli suçlamaları varken SEC tarafına da önemli suçlamalar var arkadaşlar. Gene Gensler manipülasyonlarla suçlanıyor. Ve baktığımız zaman da zaten devam eden açıklamalarda SEC'e dur diyebilecek mi açıklamaları var arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri tarafındaki gelişmeleriyle birlikte Temsilciler Meclisi kripto para görüşleriyle birlikte SEC'e hamle verebileceğini düşünürken Binance'in de bu suçlamalara Binance US avukatlarının SEC suçlamalarına ilk itirazını resmen sunduğunu, varlıkların dondurmasını gerektirecek riskler olmadığını ve SEC menkul kıymetleri olduğunu iddia eden altcoin'ler ile ilgili kanıtları sunması gerektiğini söyleyen açıklamalar bulunuyor arkadaşlar. Bunlar da genel kriptodaki son dakika gelişmeleri. Sizler de bu tarz son dakika gelişmeleri için haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ekstra olarak da tabii ki kanalımıza abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.